Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur. Arkadaşlar bugün bugün yine Speakerman versus Kameraman animasyonlarını izleyeceğiz. Video başlamadan önce arkadaşlar aşağıdan video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizler için çok çok eğlenceli Speakerman ve Kameraman animasyonları buldum. O zaman aboneyseniz bu arada arkadaşlar abone ol butonunda bir bildirim işareti var. Bildirim işaretine tıklayıp tüm bildirimleri açmayı mutlaka unutmayın. Hemen şu anda bunu yapın. O zaman biz de ne yapalım? Videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, animasyonlarımız başladı. Boss Kameraman versus arkadaşlar Speakerman, yani Titan versus Titan. Evet, mükemmel bir animasyon bizi bekliyor arkadaşlar. Şimdi evet başladı arkadaşlar Titan Speakerman. Gördüğünüz gibi zo- Aa, bu zombi. Bir dakika, bu zombi sesi gibi tuvalet. Bu zombi gibi tuvalet, evet. Ye- yeşil bir zombiye benziyor arkadaşlar. Ben mi yoksa yanlış görüyorum ya? Evet, gördüğünüz gibi Speakerman'e saldırıyor arkadaşlar. Ama bu zombiye dönüşmüş ya. Evet, şimdi Speakerman bir tane vuracak, o da şöyle küt. İşte bu. Evet, Şibili tuvalet hemen ölüyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi arkasına gidiyoruz, sifonu çekiyoruz. Evet, Speakerman gidiyor şu anda, çekecek. Bak bastı ve evet, Şibili tuvalet gitti. Şibili dom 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 yes yes. Arkadaşlar şimdi Şimdi kim geliyor biliyor musunuz? Şimdi Şibili tuvaleti öldürdü ya. Şimdi Titan kameraman geliyor. Evet, onu onu bekliyorum arkadaşlar. Onun gelmesini bekliyorum. Aa, biri arıyor, bir dakika. Şu an Speakerman'i biri arıyor. Alo, kim beni arıyor? Oo, kameraman. Kameraman arıyor, görüyor musunuz? Arkadaşlar kameraman da bir sürü Şibili tuvaleti öldürmüş gördüğünüz gibi. Biliyorsunuz ki kameramenle arkadaşlar Speakerman normalde arkadaşlar ama bence bu animasyonda kavga edecekler. Çünkü bakın telefonda konuşuyorlar.
Aha.
Bakın evet, şimdi Speakerman onun yanına gidiyor arkadaşlar. Acaba ne yapacak? Yürüyor. Bence var ya gidecek arkadaşlar. Aa, bunlar normalde arkadaş bu arada. Aa arkadaşlar hayır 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 hayır. Bu şimdi Speakerman'in içine girecek. Evet, bak Speakerman'in içine girdi arkadaşlar. Bu ne yapıyorsunuz? Bu ne yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bu kimin içine girerse onu kötü biri yapıyor. Evet bakın şimdi Speakerman'i de kötü Speakerman yapacak. Evet bakın kötü Speakerman yaptı arkadaşlar. Şimdi gide- gidecek Speakerman kameramanla kavga edecek. Hep o, hep onun yüzünden, hep o küçük böyle şibili tuvalet yüzünden. Şimdi bak hemen kavga edecek arkadaşlar. Normalde arkadaşlar bunlar.
Hey, amigos.
Bak merhaba diyor kameraman. Ama Speakerman ona ateş edecek. Çünkü artık Speakerman iyi biri değil. Gel gel diyor, gel gel diyor. Evet arkadaşlar Speakerman gidiyor şu anda. Ama bence var ya kameramana bir tane vuracak şimdi bak. Bir tane şöyle vuracak hemen bence. Öyle hissediyorum. Bak merhaba hoş geldin diye elini uzattı. Bak ben ne dedim size? Ona vuracak demedim mi? Bak ona bir tane vurdu arkadaşlar. Kameraman şu anda şok oluyor.
Normalde bunlar arkadaştı ya. Ama hep o küçük şibili tuvalet Speakerman'in içine girdi ya arkadaşlar. O yüzden bak dövüyor ya. Kameramana vuruyor ya. Vurmaman lazım. O senin arkadaşın. Kendine gel Speakerman. Kendine gel. Arkadaşlar kendisine gelmiyor bir türlü. İçinden o küçük şibili tuvaletin çıkması gerek. Bak. Hayır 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 hayır. hayır. Şimdi onunla vuracak arkadaşlar kameramana. Vurma. Yapma. Arkadaşlar bu tamamen öldürecek kameramanı. O senin arkadaşın hey. Arkadaşlar. Aa, kameraman uyandı. Kameraman uyandı. Kameraman da ona bir tane vurdu arkadaşlar. Normalde siz ikiniz arkadaştınız ya. Ama Speakerman'in içine küçük böyle şibili tuvalet girdi ya arkadaşlar. O Speakerman'le böyle oynuyor ve onu kötü yapıyor. Al bakalım sana. Aa bak bak bak, bu hep bunun yüzünden arkadaşlar. Vurdu bir tane. Aa vurmadı. Niye vurmadı? Aa arkadaşlar bak, görüyor musunuz? Kameraman ona vurmadı ama Speakerman ona vurdu arkadaşlar. Al lan bakalım sana. Hep sen, hep sen kamera adama vuruyordun. Biraz da kamera adam sana vursun. Bak bir tane daha vurdu arkadaşlar. Hadi kameraman. Aa içinden bak. Aa gördünüz mü? İçinden o küçük küçük şibili tuvaleti çıkardı. Hep bunun yüzünden ya. Ezdi bir de onu. Aferin lan. Aferin sana kamera adam. Süpersin. Evet bakın şimdi Speakerman kendi eski haline döndü. Artık arkadaş oldular. Gördünüz mü arkadaşlar? Artık arkadaş oldular. Evet bakın arkadaşlar Titan. Aa Titan T V ile Titan T V Woman yerde yatıyor. Bu da kameraman arkadaşlar. Aa kim ateş ediyor? Kim ateş ediyor onu? Aa Speakerman. Evet Speakerman nasıl güçlenmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kameraman ateş ediyor. Ama kameramanın elinde bir asa var arkadaşlar. Speakerman'in elinde de bir kılıç var. Bak bunun elinde bir asa var böyle. Speakerman'in elinde de kılıç var. Şimdi kılıcı indirecek. Vur lan şöyle bir tane kılıçla. Vur hadi. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi çok fena kavga ediyorlar şu anda. Ama tabii ki de kameraman çok güçlü arkadaşlar. Baksanıza Speakerman'i yere düşürdü. Öldürecek mi yoksa? Yoksa öldürecek mi? Bak tam indirirken arkadaşlar kim yardıma geldi? Aa biri yardıma geldi. Kesin T V Man. Oo! İkinci Speakerman. İki tane Speakerman var arkadaşlar. Ne oluyor ya? İki tane Speakerman var. Anlamadım. Kameraman onu da öldürecek. Titan kameraman onu da öldürecek arkadaşlar şimdi. Şöyle bir mavi ışık çıkaracak içinden. Evet. Aha. Evet. O da gitti arkadaşlar. Onu da öldürdü. İkisi de düştü, bir dakika. Aha Titan Speakerman ayağa kalktı. Titan kamera adam da ayağa kalktı. Şimdi arkadaşlar bunlar birleşecekler. Bakın geliyorlar şimdi.
Evet, gördüğünüz gibi kameramana işlemiyor arkadaşlar. Elindeki asa çok güçlü çünkü. Şimdi onunla bir tane vuracak. Evet, bir tane vurdu. Sanırım Speakerman de öldü. Bu ikinci Speakerman bir de ya. Aa! Lan yine Speakerman ateş ediyor. Arkadaşlar kameraman tek kaldı şu anda. Evet, şu an tek kaldı. Hem önünde hem arkasında Speakerman var. Ne yapacak acaba? Baksanıza. Kaçamıyor. Şimdi diğer bak diğer Speakerman geliyor. Diğer Speakerman de ateş ediyor. Hayır. Arkadaşlar bence kameraman daha fazla dayanamayacak. Çünkü Speakerman'ler onu öldürüyor. Aa bak elindeki asa da gitti. Hayır. Of. Speakerman bir tane vurdu. Bence çok yaşayamayacak. Öldürecekler bence. Hayır. Öldürdüler. Evet. Gördüğünüz gibi Titan Speakerman şu anda siren kafaya dönüşmüş halini zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın kafasında sirenler var gördüğünüz gibi. İki tane siren kafanın böyle ağzı var arkadaşlar. Ve bakın bu normal bir Titan Speakerman. Arkasında da arkadaşlar havaya uçtuğundan dolayı böyle roket var arkadaşlar.
Oh my god, who is that?
Aha, Roblox. Bugün Roblox animasyonu izliyorduk. Unuttum pardon. Evet. Bakın bugün Roblox animasyonu izliyorduk. Bakın arkadaşlar aynı siren kafanın aynısı ama üstünde Titan Speakerman'in ekipmanları var.
I'm calling the police.
Bak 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 hemen polisin yanına gidiyor. Hemen polisin yanına geldi. Evet, şu an polise onu şikayet edecek.
Hello, sir.
Diyor ki arkadaşlar dışarıda diyor kocaman bir Titan Speakerman Siren Head gördüm diyor.
Sir?
Evet. Bak şu an polisle konuşuyor ama polis onu dinlemiyor.
Can you hear me?
Polis dinlesene onu. Polis niye dinlemiyorsun? Arkadaşlar polis gördüğünüz gibi adamı dinlemiyor. Bak polis gördüğünüz gibi adamı hiç dinlemedi arkadaşlar. Gördünüz mü? Halbuki dışarıda kocaman bir canavar var. Titan Speakerman var. Evet.
Hey you!
Oo! Ne oluyor bir dakika?
I need help right now. Our town is under attack by a speaker man siren head.
Olamaz. Adam silah çıkardı. Arkadaşlar bir dakika poli po- polise silah çıkardı. Bir dakika polise silah tutuyor. Ne yapıyorsun sen ya? Aha. Polise dışarı çıkıyor arkadaşlar. Şimdi koşuyor polis. Diğer arkadaşlarını çağırıyor herhalde. Oo arkadaşlar silahlar alıyor. Evet polis şu an oradan silahlar alıyor. Bir sürü silahlar aldı gördüğünüz gibi şimdi dışarı çıkıyor. Ve evet Titan Speakerman'e ateş edecekler. Çünkü kocaman bir canavar.
I will defend this city.
Ateş ediyor. Arkadaşlar bakın kafasında siren kafa var. Siren kafa. Elleri de bu arada siren kafa arkadaşlar. Baksanıza ya. Siren kafa bak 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 bak. Arkadaşlar nasıl sesler çıkartıyor. Evet şimdi var ya bu polisle savaşacak. Evet polis kaçıyor arkadaşlar. Ateş et onu, ateş et polis. Arka... Eee polis at... <laughs> Polis ateş edemeden öldü arkadaşlar. Ne oldu anlamadım ben. <laughs> Polis hemen öldü gördünüz mü? Niye hemen böyle öldü ya? Arkadaşlar bu çok büyük bir canavar. Baksanıza şunun boyuna. Polis daha Titan Speakerman'in yanına gelmeden öldü. Evet. Şimdi bir tek bu kaldı.
It's back.
The Speaker Man Siren Head is too strong.
Evet, bu da bir plan yapıyor arkadaşlar. Acaba diyor, acaba diyor ben bu Titan Speakerman'i nasıl öldürebilirim? Bak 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 bak. Gizlice ondan kaçıyor, görüyor musunuz? Kaçtı şu anda. Arkadaşlar siren kafa bütün şehre zarar vermeye başladı bile. Bakın bütün bütün şehri alt üst ediyor şu anda. Bakın bütün şehri alt üst etti gördüğünüz gibi. Her yeri kırıp döküyor arkadaşlar. Şehre zarar veriyor, görüyor musunuz? Şehri yok ediyor siren kafa. Evet, bakalım bu ne yapacak?
What the hell?
Birinden yardım istiyor herhalde. Kim? Aa, arkasında arkasında. Arkasında Titan Speakerman var. Aa, kaçması lazım. Arkadaşlar bakın Titan Speakerman burada. Bunun bir ismi var arkadaşlar. Bizim buna bir isim bulmamız lazım. Evet, biz buna nasıl bir isim bulabiliriz? Evet. Speaker Siren Head. Evet, Speaker Siren Head diye bir isim bulalım buna.
Oh my god.
Aa, adam kaçıyor. Nereye kaçıyor acaba arkadaşlar? Titan Speakerman de onu takip ediyor. Evet, Sp Speakerman, bir dakika, Sp Speaker Siren Head. Evet, bundan sonra bunun ismi bu. Speaker Siren Head. Speaker Siren Head. Nereye gidiyor ya? Arkadaşlar bu bir yere kaçıyor ama nereye kaçıyor? Bir dakika. Speaker Siren Head'den kaçıyor şu anda. Aa, bura nere? Aa, metrobüse geldi. Evet arkadaşlar, metrobüse geldi şu anda.
Great, I'm safe now.
<gasps> Oo! Olamaz. Hemen kaçması lazım. Geldi arkadaşlar çünkü gördüğünüz gibi Speaker Siren Head geldi. Olamaz. Ondan kaçamıyordu arkadaşlar. Gördünüz mü? Speaker Siren Head'den kaçamıyor adam. Geliyor arkadaşlar. Geliyor, geliyor. İşte geliyor. Bakın geliyor arkadaşlar. Ta- onu takip ediyor durmadan. Evet, bir tane ara sokağa girdi şu anda. Başka nereye kaçabilecek acaba? Başka kaçacak bir yeri yok. Yoksa evine mi gidiyor? Nereye geldi şu anda? Aa arkadaşlar burası park mı? Nere bura? Değişik bir yerlere geldi. Evet. Park gibi bir yere geldi. Bu arada arkadaşlar bu Roblox Brookhaven animasyonu. Haberiniz olsun. Daha fazla böyle Roblox Brookhaven animasyonu izlemeyi istiyorsanız video like atmayı unutmayın. Evet. Bakın evine geldi. Pardon, ofisine gelmiş. Evet.
I need a weapon against the Speaker Man Siren Head.
Adam değişik yerlere geliyor ya. Şu an bir ofise geldi. Bakıyor. Aa arkadaşlar orada kutular var. Üstünde Frying pan yazıyor.
Front hand.
Üst, acaba içlerinde neler var? Aa, tava aldı eline. Eline bir tane tava aldı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Tavayla Speaker Siren Head'i öldürmeye çalışacak. Evet. <laughs> Tavayla öle, ölemez ki, o çok güçlü.
Very big hammer.
Tavayla imkansız onun ölmesi. Very big hammer var. Ne bu acaba? İçinde ne yazıyor arkadaşlar? İçinden ne çıkacak?
Büyük bir şey çıkacak. Aa! Arkadaşlar kocaman bir çekiç çıktı içinden.
That's what I need.
Thor'un çekici. Evet, Thor'u bilenler zaten biliyor arkadaşlar. Thor'un bir böyle büyük bir çekici var. İçinden büyük bir çekiç çıktı. Belki bu çekiçle onu öldürebilir. Hadi bakalım. Evet, şu an karşı karşıya geldiler arkadaşlar. Bakalım öldürebilecek mi onu? Bence Speaker Siren Head'i öldüremez. Baksanıza, Speaker Siren Head bu. Hem Siren Kafa hem de Titan Speakerman. İkisinin birleşimi. Bak bak bak, ne yapacak acaba? Vuracak arkadaşlar şimdi ona bir tane. Al lan bakalım sana. Aa, vuramıyor arkadaşlar. Kaçıyor ondan, bakın vuramıyor. Kaçıyor, bir türlü vuramıyor. Vuramadı arkadaşlar. Evet, şu an onunla vuramıyor. Aha, al bakalım sana bir tane vurdu işte. Ya. Hemen böyle yere düşersin. Dedim arkadaşlar, çok güçlü bu. Çok güçlü. Kimse yenemez bunu. Baksanıza şehri dolaşıyor böyle arkadaşlar. Bence var ya artık bir bunu tek yenecek biri var. O da kim biliyor musunuz? Söylüyorum. Hazır mısınız? Skibidi Tuvalet. Oh, Skibidi Tuvalet geldi. İnanamıyorum. Aha, arkadaşlar Skibidi Tuvalet diyordum ve Skibidi Tuvalet geldi. Gördünüz mü? İnanamıyorum şu anda. Skibidi Tuvalet diyordum ve bir anda Skibidi Tuvalet geldi. Vay be. Sesimi duydu herhalde arkadaşlar Skibidi Tuvalet. Gördünüz mü, geldi. Şibili dom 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 yes yes. Evet arkadaşlar, Skibidi, Skibidi Tuvalet geldi. Bakalım Speaker Siren Head'le savaşacak ama kim yenecek? Bence arkadaşlar yine Speaker Siren Head yenebilir. Baksanıza Skibidi Tuvalet geldi. Şibili dom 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 yes yes. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş yaklaşıyorlar ve kavga edecekler. Bak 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 bak. Bence var ya şimdi Speaker Siren bir tane vuracak Skibidi Tuvalet'e ve onu öldürecek. Şu an yaklaştılar bakın arkadaşlar, çok yaklaştılar şu anda. Çok yaklaştılar. Çok yaklaştılar. Aha. Hayır. Ne yapacak arkadaşlar? Aa, kaldırdı onu, havaya kaldırdı. Skibidi Tuvalet'i havaya kaldırdı şöyle. Skibidi Tuvalet'i havaya kaldırdı ve bir tane vuracak şöyle. Bakın vuruyor arkadaşlar. Hazır mısınız? Bir tane vuracak şimdi. Bir tane vurdu. Evet arkadaşlar, bir animasyonumuzun sonuna geldik. Bugün görmüş olduğunuz gibi Titan Speakerman'in siren kafaya dönüşmüş olduğu animasyonu izledik. Efsane bir animasyondu arkadaşlar. Daha fazla bu tarz animasyon videolarına tepki vermemi istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada kanala abone oldunuz değil mi? Hemen aşağı inin ve kırmızı abone ol butonuna basıp kanalımıza abone olun ve ailemize katılın siz de. Ve videoyu da beğenmediyseniz hemen bir like atın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.